İşçiyiz, haklıyız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Soyuluyoruz. Vergide işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa, dünya yerinde oynar, dünya yerinde oynar.
Değerli basın mensupları, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, iş yerlerinde çalışan sendikalarımızın iş yeri temsilcileri, bugün buraya katılan, bizi yalnız bırakmayan Bursalı hemşehrilerim, değerli üyelerimiz, sendikalarımız, bölge temsilciliklerimizde çalışan değerli çalışanlarımız. Türk İş Konfederasyonu olarak 3 konfederasyonla birlikte bildiğiniz gibi 9 Temmuz tarihinde ortak bir basın açıklaması yapıldı. Basın açıklaması sonrasında bölgelerimizde 12, 13, 14 Ağustos tarihlerinde Türkiye'nin 7 bölgesinde bilgilendirme toplantıları ve ardından basın açıklaması yapıldı. Alınan kararlar gereği bugün 81 ilde il temsilcilerimizin uygun gördüğü saatlerde basın açıklamalarımızı yapmaya başladık. Biz bu alanlara niye indik? Geçinemiyoruz. Zordayız diye indik. Aldığımız parayla pazarda ihtiyaçlarımızı göremediğimiz için çıktık. Üretici çiftçi tarladan malını toplayamayan, satamayan, yetiştirmeye, işçilik ücretine karşılık para alamayanların malını biz pazarda alamadığımız için çıktık. Onun için bugün burada basın açıklamasına gelen arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Konfederasyonumuz bugünkü basın açıklamasını zordayız, geçinemiyoruz adıyla başlattı. Güncel ekonomik sorunlarla ilgili eylem süreci kapsamında basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli basın mensupları,
Vur, inlesin, hükümet dinlesin. Vur, vur, inlesin, hükümet dinlesin.
Değerli arkadaşlar, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, güvencesiz çalıştırma ve kayıt dışı İslam gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bölümünün yaşam şartlarını ağırlaştırmaktadır.
Yani mutlu bir azınlık dışında halkımız geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedir. Bugün burada yaşanan sorunlara dikkat çekmek ve bir an önce harekete geçilmesi için uyarıda bulunmak için toplandık.
Hükümet şaşırdı, sabrımızı taşırdı. Hükümet şaşırdı, sabrımızı taşırdı. Hükümet şaşırdı, sabrımızı taşırdı.
Değerli arkadaşlar, işçinin yoksulun dayanacak gücü kalmadı. Büyük şehirlerde ev kiraları ortalama 15 bin liraların üzerine çıktı. İnsanlar yüksek kiralar sebebiyle sağlıksız ortamlarda yaşamak zorunda kalıyor. Markete, pazara, temel tüketim ürünlerine, tepeden tırnağa her şeye her gün zam gelmeye devam ediyor. Geçen ay elektriğe, bu ayda doğalgaza %38 zam geldi. Önümüzdeki ay okullar açılacak. Eğitim masrafları altından kalkılamaz bir hal aldı. Analar babalar çocuğumuzu okula nasıl göndeririz diyor. İşçiler çocukların eğitim masraflarını şimdiden kara kara düşünüyor. Yılbaşından günümüze kadar iğneden ipliğe her şeyin fiyatı ikiye çıkarken işçinin, emeklinin, yoksulun geliri yerinde saydı.
Devran dönecek. Hükümet işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Hükümet işçiye hesap verecek.
Değerli arkadaşlar, açıklanan enflasyon oranlarının kabul edilebilir bir yanı yoktur. Yaşanan enflasyon ile açıklanan enflasyon arasında uçurum vardır. İşçilere, emeklilere yapılan düşük zamlar her geçen gün yoksulluğu daha da yoksul hale getirmektedir. İşçinin alım gücü hızla düşmektedir. İşçilerin milli gelirden aldığı payı azalırken işverenlerin payı her geçen gün artmaktadır. Ülkemizde gelir adaleti hızla bozulmaktadır. Türkiye gelir dağılımı eşitliğinde Avrupa'da birinci, dünyada 28. sıradadır. Gerçek enflasyon oranları açıklanmazsa bu eşitsizlik daha da artacaktır. Enflasyonun yükselmesinde hiçbir sorumlu olmayan işçilerin enflasyonu düşürmek için de fedakarlık etmesi beklenmemelidir.
Vergide soyuluyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Dirim dirim soyuluyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, bu nedenle tasarruf tedbirleri genelgesiyle çalışanın servis ve diğer hakları kaldırılması kabul edilemez.
Servis ve diğer haklar toplu iş sözleşmesiyle elde edilmiş kazanımlardır. Bunun genelgeyle ortadan kaldırması başta anayasanın ilgili hükümleri olmak üzere ILO normlarına ve uluslararası sözleşmelere aykırıdır. Tasarruf çalışanın servis ve diğer hakları elinden alarak değil, kamudaki israfın engellenmesiyle sağlanmalıdır. İşçiler enflasyonun nedeni değil, mağdurudur. Enflasyon bir an önce gerçek seviyeleri açıklanması için gerekli adımlar atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, ülkemizde gelir adaletinin sağlanması için vergi sistemindeki adaletin sağlanması gerekmektedir. Bu ülkenin sağladığı kaynakları kullanarak servet elde edenler topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmeli ve kazançları oranında vergi vermelidir. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmalıdır. Gelir vergisi tarifesi basamakları ve oranları acil olarak güncellenmelidir. Ücretler için düzenlenen gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi 2024 yılı için 110 bin lira olarak belirlenmiştir. Geçmiş yıllarda yılın son aylarına kadar ikinci vergi dilimine giremeyen birçok işçi günümüzde Mart ayında ikinci vergi dilimine girmektedir. Yılda fazladan 1,5 aylık ücretini vergi olarak ödemektedir. Gelir vergisi tarifesi ilk basamağı geçmiş yıllarda olduğu gibi brüt asgari ücretin 12 katından az olmamalıdır. İşçilerin ücretlerindeki vergi yükü azaltılmalıdır. İşçiler hem kaynağında kesilen doğrudan vergi hem de harcamalar yoluyla dolaylı vergi vermektedir.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
İşçilerin üzerindeki doğrudan ve dolaylı vergiler azaltılmalıdır. Gelir vergisi oranı bütün işçiler için %15 ile sabitlenmelidir.
Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
İşçilerin sosyal haklarından vergi kesilmemelidir.
Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok.
Değerli arkadaşlar, 2023 yılı Kamu Toplu İş Sözleşme Çerçeve Anlaşma Protokolü kapsamında imzalanan toplu iş sözleşmelerinin birçoğunun yürürlük başlangıç tarihleri farklıdır. Enflasyon yüksek olması sebebiyle sözleşme başlangıç tarihi arasındaki bir aylık zam farkı dahi ücret zammı açısından sorun yaratmaktadır. Enflasyon hareketlerinin çok olduğu bu ekonomik ortamda çerçeve protokolü imzalanırken ücretler arasında sağlanan denge bozulmaktadır. Çevre protokol kapsamındaki işleri doğrudan etkileyen bu sorun iş yerinde huzursuzluğa yol açmaktadır. Bu sorun çalışma barışını ve üretimi olumsuz noktaya taşıyabilecek niteliklere dönüşmektedir. Acilen ek çerçeve anlaşma protokolü yapılmalıdır. Söz konusu protokolde yürürlük başlangıç süresi 1 Şubat ve ileri aylarda olan toplu iş sözleşmelerindeki ücret zam oranlarının yürürlük başlangıç süresi Ocak ayı toplu iş sözleşmelerinde uygulanacak %24.73 zam oranından düşük olmayacak şekilde düzenleme yapılması gerekmektedir. Yenişehir cam işçileri, hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, sosyal güvenlik sistemimizde birçok sorun çözüm beklemektedir.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Geçmiş yıllarda reform adı altında yapılan düzenlemeler sistemi içinden çıkmaz hale getirdi. Bu reformlar yapılırken kara delik olarak ifade edilen sosyal güvenlik sistemi açıklarının kapatılacağı beyan edilmişti. Söz konusu açıkları kapamak için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun giderlerinin azaltılması hedeflenmişti. Bu hedef doğrultusunda emekli aylıkları hesaplama sistemi değiştirilmiştir. Emekli aylıkları bu düzenlemelerle hızla azalmaya başlamıştır. Maalesef günümüzde emekli aylığıyla geçinmek imkansız hale gelmiştir. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki açıkları kapanmamış, daha da artmıştır. Değişen emekli aylığı hesaplama sisteminde işçinin ortalama kazancı, enflasyon ve milli gelirdeki büyümenin %30'u eklenmektedir. Bu nedenle emekli aylığı miktarlarının belirlenmesinde enflasyon oranı çok büyük önem arz etmektedir. Enflasyon hareketleri çok yüksek olma sebebiyle
Yerinden oynar işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar.
Aynı iş yerinde aynı dönemde çalışan iki işçi emekliye aylığına başvuru tarihleri farklı olduğu için farklı aylık bağlanmaktadır. Bu sebeple enflasyonun farkının yüksek olduğu bu dönemde 2024 yılı içerisinde emekli aylığı talebinde bulunanların emekli aylıkları 2025 yılında başvuranlara göre de daha fazla olacaktır. Bu durum birçok işçinin emeklilik başvuru yapmasına sebep olmaktadır. Nitelikli çalışanlar oluşacak fark sebebiyle emekli olmayı tercih etmektedir. Bu mağduriyetin yaşanmaması için gerekli adımların bir an önce atılması gerekmektedir. Arkadaşlar, geçimini emeğiyle sağlayan işçilerin emeklilik zamanında güvencesi kıdem tazminatıdır. İşçiler geçmiş yıllarda kıdem tazminatı ile iyi kötü bir ev alabilmekte, hatta çocuklarını evlendirmekteydi. Bu sebeple yıllarca kıdem tazminatına her el uzatıldığında meydanlarda kızımızın çeyiz, oğlumuzun düğün parasına dokundurtmayız dedik. Türk İş olarak bugüne kadar kıdem tazminatına dokundurtmadık. Ancak işçiler bugün kıdem tazminatı ile ev almak bir yana borçlarını ödeyemez hale geldiler. Kıdem tazminatı tavanı uygulaması işçilerin mağduriyetini her gün arttırmaktadır. Bu mağduriyetin ortadan kaldırılması için kıdem tazminatı tavan miktarının brüt asgari ücretin 7,5 katına çıkmalıdır.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Değerli arkadaşlar, Türk İş olarak işçinin, emeklinin insana yakışır koşullarda bir hayatı olsun diye mücadele ediyoruz. Çalışanın, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokaktaki enflasyonu en iyi biz biliyoruz. Üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini dile getiriyoruz. Emeğimizin karşılığı olan gelirimizin enflasyon verilerine kurban edilmemesine karşı açık bir tavır alıyoruz.
Biz bir kez daha belirtiyoruz. Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı istihdam, güvencesiz çalıştırma sorunlarının altında ezilmeyeceğiz. Bozulan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz.
Kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
696 sayılı KHK ile kadroya giren işçilerin kanundan doğan haklarını almaya devam edeceğiz. KİT'lerde ve kamuda taşeron işçiliğe sona erene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Örgütlenmenin önündeki engelleri tek tek aşacağız. Yaşasın Türk İş, yaşasın emek, barış ve özgürlük mücadelemiz.
İşçiler seninle, başkan ilerle. İşçiler seninle, başkan ilerle. İşçiler nerede?
Arkadaşlar,
Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Arkadaşlar, toplantımız, basın açıklamamız 17'deydi. Yenişehir uzak yer, sonradan katıldı. Tofaş fabrikamızın çalışma şartlarına göre geriden geldi. Ormanda yanan yangın misali, yangına su taşıyan karınca gibi. Sizin yolunuz da belliydi, safınız da belliydi. Yolunuz bahtımız açık olsun.
Dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa. Dünya yerinden oynar.
Akşam televizyon haberlerinde Türkiye'deki çalışma saatlerinin düşürülmesi konusunda haberler vardı. Çalışma şartları, Avrupa ülkesi olmak istiyoruz diyoruz. Avrupalı diyoruz. 45 saat resmi ama çalışılan saat belli değil. Onun için alttaki çalışma aynı ücretlere bölünerek devamdan yanayız. Ama bu az çalışmayı yarın esnek çalışma, denkleştirmeli çalışma gibi bize dayatmaya kalkanlara bunun bedelini ödetiriz.
Yarın fabrikalara döneceksiniz. Bu eylemlerimiz, bu basın açıklamalarımız daha önce oldu, bugün oldu, yarın da olacak. Biz her gün alanlara çıkan, her fırsatta toplumu insanları rahatsız eden ne konfederasyonuz ne çalışanlarız. Ama Türk İş olarak eğer bir karar aldıysak, alanlara indiysek inme zorunluluğu artık gelmiştir. Onun için her zaman bu desteği katlayarak yapmanızı ve arkadaşlarınızı da bu yola çekmenizi hepinizden rica ediyorum. Katılımlarınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.